Ben sporcunun zeki, çevik, aynı zamanda ahlaklısını severim.
Ula Kaymakamlığı ile Ula Gençlik ve Spor İlçe Müdürlüğü bünyesinde düzenlenen Ege Bölgesi Bocce Petank Grup Müsabakaları görkemli bir seremoni töreniyle başladı.
Denizli ili okullarımız tören geçişini yapıyorlar.
10 ilden 550 sporcunun katıldığı müsabakalara Aydın, İzmir, Çanakkale, Manisa, Denizli, Balıkesir, Muğla, Uşak, Kütahya ve Burdur'dan sporcular katılım sağladı. 6 gün sürecek olan grup müsabakaları cumartesi günü sona erecek. Ula Gençlik ve Spor İlçe Müdürü Yağmur Küçük açılış konuşmasında bu tür spor dallarına ev sahipliği yapmaktan duyduğu memnuniyeti dile getirdi. Küçük sözlerine şu şekilde devam etti. Muğla yeryüzü cenneti olarak ifade ediliyor. Çok güzel bir sezonda geldiniz. Müsabakaların dışında vaktiniz olduğunda Akyaka'yı gezmenizi, burada yeni arkadaşlıklar ve dostluklar kurmanızı diliyorum. Umarım keyifli, güzel ve eğlenceli bir müsabaka olur. Hak edenin kazanacağı bir müsabaka olur. Hepinize başarılar diliyorum dedi.